TÜİK tarafından 2023 yılı kırmızı et üretimi açıklandı. Bir yıl öncesine göre %8.8'lik bir artışla toplamda 2 milyon 384 bin 47 ton et üretimi gerçekleşmiş. Bu veriler Cumhurbaşkanlığı'nın Kasım ayında bütçede dağıttığı Cumhurbaşkanlığı 2024 yılı bütçe gerekçesinde yer alan rakamlarla çelişiyor. O rakamlara göre 557 bin ton TÜİK verilerinde daha fazla et üretildiği ortaya çıkıyor. Cumhurbaşkanlığı 2024 yılı bütçe gerekçesinde 1 milyon 945 bin ton kırmızı et üretimi olacağı öngörülürken planlamanın yıl sonu itibariyle 1 milyon 827 bin tonda gerçekleşeceği ifade ediliyor. TÜİK o verileri de veriyor, bu verileri de TÜİK açıklıyor. Bu durumda yaklaşık 2 aylık bir süreç içinde nasıl oluyor da 2023 yılında 557 bin ton kırmızı et üretiminde artış meydana geliyor? Burada bir ithalat veyahut da rakamsal olarak verilerde yapılan yanlışın düzeltilmesi mi var? Bu da gösteriyor ki hayvan varlığı giderek azalıyor. Çünkü et üretimi artıyorsa kesilen hayvan varlığı da artıyor. Bunun farklı bir verisi de yine TÜİK verileri dikkate alındığında süt üretimindeki azalmada görülüyor. 2020 yılında inek sütü 21 milyon 749 bin ton toplanırken 2023 yılında 1 milyon 787 bin ton süt toplamada düşme meydana gelmiş. 5 milyon 811 bin baş sığır da kesime gitmiş. Hayvan varlığının azalması süt üretiminde de düşmeyi meydana geliyor. Et üretimindeki artış ise fiyatlardaki artışın önüne geçememiş. Yani 557 bin ton 2023 yılında planlanandan fazla et kesimi gerçekleşmesine ya da et üretimi sağlanmasına rağmen niçin raftaki ürünün fiyatı arttı? Bu soruları Cumhurbaşkanı Yardımcısına bir soru önergesi vererek sordum. Çünkü TÜİK Cumhurbaşkanlığına da veriler veriyor, kamuoyuna da veriler açıklıyor. Kasım ayında Cumhurbaşkanlığının 2024 yılı bütçe gerekçesine göre var olan rakamla bu hafta açıkladığı rakam arasında 557 bin ton kırmızı et üretiminde farklılık ve artış var. Bu durumda et üretimi arttıysa fiyatlar niye arttı? Cumhurbaşkanlığının 2024 yılı Bütçe gerekçesinde yer alan rakamlar nasıl oldu da bu şekilde artışa yol açtı? Bunlar kamuoyu tarafından bilinmesi gerekir. Çünkü ülkemizde veriler sağlıklı olmadığı için planlama da gerçekçi biçimde yapılmıyor. Bu nedenle de rakamlar sürekli değişkenlik gösteriyor ve sorunlar da katlıyor. Raftaki etin fiyatı artıyor, hayvan varlığı azalıyor, ithalata yöneliliyor. Bunun da kaybedeni vatandaş oluyor.